Hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber tekrardan ücretsiz bir aylık Discord Nitro nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Yapmamız gereken şeylerden bahsedeceğim ama ondan önce gençler benim önceki Discord sunucum olan Croxxy ufak sıkıntılardan dolayı kapandı. Şu an yeni bir sunucu açtım. Buradan ilerleyeceğiz. Hani hepinizin katılımı gerçekten benim için çok önemli. Açıklama kısmında gençler zaten sunucu bulunuyor. Açıklama kısmından sunucuya gelirseniz çok sevinirim. Evet, aşağı, yani gençler onun dışında mesela burada Nitro, Spotify, Roblox, YouTube'da mesela abone ve YouTube Premium, nakit ödüllerimiz, Valorant Point ödüllerimiz, bunların hepsi gençler. Bunlar değişecek. Normalde eskiden sponsorumuzla yapıyorduk. Şu an sponsorumuz gitti. Bu sebepten dolayı davetlerin sayıları artacak. Hani bayağı artacak. Ödüllerin hepsi gençler %100 gerçek ödüller olacak. Ama stoklar çok kısıtlı ve az olacak. Hani çünkü gençler tamamen kendi cebimden karşılamayı planlıyorum. Bunların bazıları gidebilir. Tahminen Nitro ve nakit ödüller kalır. Zaten nakit ödüllerle istediğiniz hepsini alabiliyorsunuz mantıken. Neyse şimdi videonun konusuna geçelim. Gençler burada gördüğünüz gibi Discord Medal olan bir platformla anlaşma yapmış. Evet, Medal'la anlaşma yaptığından dolayı gençler Medal'ın uygulamasını indirdikten sonra uygulamasını nasıl indiriyorsunuz? Geliyorsunuz gençler buradan zaten ilk sayfasındayken Medal TV adresindeyken normalde hesabınız açık olmayacak mesela buradan download diyeceksiniz. Download dedikten sonra gençler sizi buraya getiriyor. Ben indirdim, şimdi daha indirmeyeceğim. Zaten hemen burada gördüğünüz gibi indirdim. Aşağıda bir yerde neredeydi? Burada değil galiba. Neyse. Zaten kendi sitesinde de gençler bunu gösteriyor. Yani Nitro dağıttığını gösteriyor. Mesela şu. Buldum. Get one free month of Discord Nitro diyor. Sadece gençler Discord Nitro'yu almak için uygulamayı indirmemiz yeterli. Burada zaten gösteriyor gençler. Yapmamız gerekenleri zaten burada anlatıyor. Ben de bunların size görüntülü halini yansıtıyorum. Gençler burada bir hesap kuruyorsunuz. Hesap kurduktan sonra Free Discord Nitro kısmına basıyorsunuz. Ve burada gençler gördüğünüz üzere size hemen linki veriyor. Ben hemen bu linki şuradan kopyalıyorum. Buraya geliyorum, yapıştırıyorum.
Evet, buradan da sadece yeni abonelere özel olduğunu anlıyoruz gençler. Bu hesabın önceden nitrosu vardı. Bitti. Sıkıntı yok. Başka bir hesaba tahminen aktarırım ben bu nitroyu veya sizlere de burada çekiliş de yapabilirim. Çekilişimiz vardı. Evet. Hemen hatta gençler sizin de gözünüzün önündeki start. Uzun tutalım. Herkes gelebilsin. Diyelim. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Zaten ekstra söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Videoya like atmayı unutmayın gençler. Kanala abone olup zili açarsanız gençler her türlü nitro bedava bir aylık sürümünden siz de faydalanabilirsiniz. Çünkü gençler ben bunların hepsinin videosunu çekiyorum ve size anlatıyorum. Hani gerçekten güvenilir olan platformları size sunuyorum ve Discord'un makalesinde tabii ki size gösteriyorum. Videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.